Herkese merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlarım. Ben bugün bu akşam Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 27 Ekim Çarşamba günü gelecek olan ürünler bizim buradaki Şok Market'e erkenden geldi. Ben de sizin için erkenden çekip göstermek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım başlayalım erkenden ürünlere bakmaya. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle Paşabahçe'nin bu şekilde Kozan serisinden şöyle çay bardağı var. Bunlar gerçekten çok güzel çay bardağı. Altılı bir şekilde. Fiyatı ise 18 lira. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten çok güzel böyle yan duran bir çay bardağı oluyor bu. Ben çok beğendim şeklini. Sizce arkadaşlarım böyle alt tarafı tombul, üst tarafı böyle daha ince geliyor. Ve bir de şöyle bir özelliği var bardağın. Şöyle yan durabiliyor, biraz böyle yanlamasına bir bardak. Çok da güzel bir bardak. Fiyatı ise 18 lira. Tekrardan Paşabahçe'nin ürünlerinden şöyle kapaklı yuvarlak tencere borcam var. Bu 1450 cc büyüklükte. Hemen bunu da sizlere çıkartıp yakından göstereyim. Bakın bu da bu şekilde arkadaşlarım. Şöyle kapağı var. Böyle kapağını da kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok da güzel. Dediğim gibi 1450 milimlik. Şöyle bir göstereyim sizlere borcam tencere. Fiyatı ise 30 lira. Bakın hemen burada ise Paçi markasının şöyle French press'i var. Bu 350 milimlik, şöyle sizlere yakından da göstereyim. Bu da gayet güzel duruyor arkadaşlarım. Hemen çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bakın arkadaşlarım bu da bu şekilde, dediğim gibi 350 milimlik, fiyatı ise 40 lira. Bu şekilde. Hemen burada ise kaşıklı cam baharatlık var arkadaşlarım. Şöyle sizlere göstereyim. Bir de böyle kaşığı var. Gayet de çok güzel. Fiyatı ise 15 lira. Evet. Şöyle 14 lira 90 95 kuruş. Yani 15 liralık bir fiyatı var. Şu şekilde. Böyle kaşıklı. Hemen burada ise bakın desenli cam kupalar var. Bunlar borosilikat, ısıya dayanıklı kupalar. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle kulp kısmı böyle açık kahverengi tonlarında, fiyatı ise ne kadarmış? 13 lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Ve hemen burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Burada da bakın katlanabilir yuvarlak süzgeçler var. O var. Süzgeç olarak da geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Bunların tane fiyatı ise 10 lira. Hemen bir de şöyle karelisi var. Dediğim gibi tane fiyatı 10 lira. Bunlar böyle katlanabilir süzgeçlerden. Hemen şurada bakın Burada ise şöyle Venker markasının pratik el rondosu var. Çek bırak el rondosu olarak geçiyor. Böyle iki rengi var. Bir pembesi bir de böyle yeşili. Hemen sizlere böyle çıkartıp yakından göstereyim. Bakın bu da bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Fiyatı ise 22,5 lira. Hemen bu yan tarafta ise çelik saklama kapları var. 18 santim çapında bunlar da. Bunlar da gayet güzel duruyor arkadaşlarım. Şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde böyle kapakları. Tabii ki açabilirsem sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlarım şöyle iç kısmı böyle tırtıklı gibi. Bu şekilde. Kapağı da şöyle vakumlu, şeffaf. Böyle mika. Bu da gayet güzel. Fiyatı ise 37 lira. Şöyle bunun fiyatı ise 37 lira. Şu şekilde 18 santim çapında. Bir de şöyle Esse markasının emaye böyle tenceresi var. Şu şekilde göstereyim. Bu da böyle emaye oluyor arkadaşlarım. Şöyle göstermeye çalışayım hemen. Bir de şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın sizlere bu şekilde tencereyi de göstereyim. Şöyle bir kapağı gayet güzel. Bu böyle neymiş? 24 santim çapında. Gayet güzel bir tencere. Şu şekilde sizlere göstereyim. Esse markasının 24 santim çapında tenceresi, emaye tencere. Fiyatı ise 159 lira. Tekrardan Esse markasının emaye böyle çaydanlığı var. Şu şekilde göstereyim. Hatta bunu da çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bunun da fiyatı 169 lira arkadaşlarım. Şöyle gayet güzel. Bu şekilde sizlere göstereyim. Gayet güzel. Bunun da böyle fiyatı 169 lira. Burada zaten beni de görüyorsunuz. Bu üst demlik oluyor. Gayet büyük de arkadaşlarım. Bu şekilde. Bunun da hacim olarak böyle üst demlik 1 litre, alt suluk ise 2 litre arkadaşlarım. Gayet büyük. Zaten üstteki demliğini gördünüz. Çok da güzel. Dediğim gibi 169 lira bunda fiyatı. Tekrardan Esse markasının emaye saklama kapları var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Hatta böyle şurada ölçüleri var. En küçüğü 14 santim çapında, orta boyu 16 santim çapında, en büyüğü ise 18 santim çapında. Bunu da çıkartıp bir tanesini göstereyim. Şöyle en küçük boyutunu çıkarttım. Bu şekilde. Bunu da böyle kapağı vakumlu arkadaşlarım. Gayet de güzelmiş. Bu şekilde göstereyim.
Fiyatı dediğim gibi 100 lira. Üçlü bir şekilde böyle kapakları da var. Çok da güzel. Hemen burada da bakın şeffaf böyle sebzelik var arkadaşlarım. Bu da böyle dörtlü bir şekilde, şu şekilde sizlere göstereyim. Bu da gayet güzel. Böyle dörtlü bir şekilde köşe rafı olarak da geçiyor. Böyle sebzelik, fiyatı ise 70 lira. Bu da şöyle güzelmiş. Hemen burada ise bakın Lavmak markasının saklama kapları var. 315 cc büyüklükte bu. Fiyatı 5 lira. Bu da gayet güzel. Hemen bir de şöyle. Pardon, bu 315 cc büyüklükte, fiyatı 5 lira. Şöyle göstereyim. Hemen şurada da şöyle daha dikdörtgen olanı var. Bu da 375 cc büyüklükte, fiyatı 6 lira. Şöyle sizlere göstereyim. Ve tekrardan yarın gelecek olan ürünlerden erkek polar üst fermuarlı takım var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı şöyle 60 lira. Farklı renkleri de var tabii ki. Kırmızısı, bir de böyle siyahı var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı böyle 60 lira. Bir de böyle tekrardan kadın polar üst var. Şöyle fermuarlı. Şöyle sizlere göstereyim. Bunda böyle lacivertimsi bir rengi var. Bir de böyle gri rengi var. Fiyatı böyle 60 lira. Gayet güzeller. Bu hafta gerçekten Şok Market'e çok güzel ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Hemen bir de şöyle şunları da göstereyim. Bir de böyle kadın leopar terlikler geliyor. Şu şekilde. Şöyle gösterebilirsem. Şu şekilde kadın leopar terlik. Bunların fiyatları ise 27 lira. Hemen burada ise bakın disko yastık var arkadaşlar. 50'ye 70 olarak geçiyor. Fiyatı ise ne kadarmış? 40 lira. Burada da böyle terlikler var. Sadece leoparı değil, böyle pudra pembesi, bir de krem rengi de var. Ve zaten leoparı da var. 27 lira. Hemen burada ise bakın masa örtüsü var arkadaşlarım. Şöyle bir pudra pembesi tonlarında böyle kareli. Bir de şu renkte var. Bunlar da gayet güzeller. Bunların böyle fiyatları ise 15 lira. Gerçekten çok da güzel duruyor. Bunlar da böyle masa örtüsü. Ölçülerine bakayım hemen. 140'a 140 olarak geçiyor. Çok da güzel duruyor. Masa örtüsü olarak geçiyor. 15 lira. Hemen burada bakın çoraplar var. Bu şekilde çorapları da göstereyim. Kadın erkek çorapları 10 lira. Şu şekilde. Bir de şu şekilde olanı var. Bunlar böyle termal çorap 10 lira. Gayet kalın ve güzel.
Şu şekilde 10 lira fiyatları. Böyle erkekler için de bu şekilde. Bir de şöyle saklama kapları var arkadaşlarım. Şunları da şöyle göstereyim. Fiyatları 13 lira. Hemen burada böyle kahve için böyle saklama kapları var. Böyle şeffaf kapaklı. Şu şekilde metal saklama kabı olarak geçiyor. 13 lira. Hemen burada bakın şeker için olanı da var. Bu da 15 lira. Bunlar da gayet güzel. Şurada da bakın çiğ köfte tepsisi var. Bunun da fiyatı 30 liraydı. Bu şekilde göstereyim. Hemen burada ise bakın dekoratif metal tepsiler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 27 lira. Gayet güzel. Hemen burada ise bakın şöyle melamin çay tabakları var. Bunlar da çok güzel. Şöyle altılı bir şekilde 13 lira. Göstereyim. Hemen burada Saban markasının erzak kapları var. Beşli bir şekilde. Bunun da fiyatı 40 lira. Bakalım. Evet. 40 lira sanırım. Fiyatını tam olarak göremedim. Kusura bakmayın. Bu şekilde bu da. Hemen burada ise bakın. Böyle limon sıkacağı, narenciye sıkacağı var. Bunun da fiyatı 10 liraydı sanırım. Göremedim ama burada bakın şöyle 3 başlıklı soyucular var. Bunlar da böyle fiyatları 33 lira. Bir de şöyle katlanır rendelerden var. Fiyatı 15 lira. Şöyle göstereyim. Burada da bakın bu şekilde organizer var. Bu da gayet güzel. Bu şekilde göstereyim iç kısmında sizlere. Fiyatı ise 15 lira. Bu da gayet güzelmiş. Dekoratif saklama kapları var arkadaşlarım şöyle. Bunlar da böyle şeker için. Şöyle üçlü bir şekilde hemen şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde göstereyim. Böyle kahve, çay ve şeker için çok da güzeller. Bunların böyle üçlü bir şekilde 35 lira. Hemen burada ise bakın kavanoz kapakları var.
Bunların tane fiyatları ise 55 kuruş. Bu da gayet güzelmiş. Metal 3 fonksiyonlu baharatlıklardan var. Şöyle göstereyim, fiyatı ise 6 lira. Bu da gayet güzel. Hemen burada ise bakın kare bölmeli beslenme kabı var. Şu şekilde fiyatı inmiş arkadaşlarım. 4 liradan 3 liraya inmiş, bilginiz olsun. Bir de şöyle silikon kapaklar var. Bunlar böyle altılı bir şekilde. Bu şekilde silikon kapaklar. 20 lira bunların fiyatları da. Burada ise şöyle melamin tepsi var. Gayet güzel. 23 lira fiyatı. Hemen böyle burada bakın. Lava markasının şöyle tavası var. Fiyatı 179 lira. Bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin bardakları var. Bunlar da 400 cc büyüklükte, fiyatı ise 10 lira. Hemen şurada ise böyle 230 cc büyüklükte, fiyatı ise 3 lira. Gayet güzeller. Hemen şöyle böyle kaseler var. Bunlar fiyatları 22 lira. Bu şekilde kilitli saklama kabı, fiyatı 13 lira. Bir de böyle büyük kavanozlar var. 5 litrelik fiyatı 18 lira. Hemen Lav markasının şöyle kavanozları var. Fiyatları değişiyor, 9 lira. Şöyle küçükler var, 5 lira. Bir de yarın gelecek olan ürünlerden şöyle Nivea markasının bu şekilde deodorantı, bir de yüz kremi var. 35 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de çantalı bir şekilde hemen göstereyim. Bir de Milo markasının şöyle peçeteleri var. Fiyatları 5 lira. Hemen bir de şöyle banyo süngerleri var. Bunların fiyatları böyle saplı. Fiyatları 10 lira. Bir de şu şekilde olanları var. Bunlar da böyle 10 lira. Aksperos sarı güç var. 1 litrelik. Mavi güç diyor. Kireç bas sökücü olarak geçiyor. Fiyatı ise 13 lira. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden arkadaşlarım, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Nescafe'nin bir de yanında bardağı var. 29 lira. Bardağı böyle hediyeli. Hemen bir de şöyle ütü masası geliyor arkadaşlarım. Bakır renkte. Şöyle göstereyim ben sizlere. Ve gayet güzel. 149 lira. Burada ise kurutmalık var. Bakır renkte 85 lira. Hemen burada ise bakın Bernardo markasının şöyle süpürge makinesi var. 499 lira. Burada ise bakın böyle kadın bereler var. Şöyle göstereyim. Fiyatları 14 lira, 15 lira değişiyor. Gerçekten çok güzel bereler.
Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde böyle pomponlusu var. Bu şekilde. Böyle taşlısı da var. Dediğim gibi şöyle göstereyim. 14-15 lira değişiyor fiyatlar. Hemen şuraya da bakalım. Şurada da şöyle. Arkadaşlarım sizler için erken çekim yaptım. Yarın yani 27 Ekim Çarşamba günü gelecek olan ürünleri sizler için erkenden çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.